Arkadaşlar, dağ böğürtlenleri, böğürtlenler daha yeşil, sonbaharda oluyor. Gördüğünüz gibi yol kenarlarında böğürtlenler de var. Akşam üstü de güneş biraz çıktı. Sis biraz dağıldı. Biz çalışmalara devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, o bitki ismini bilmiyorum ama güzel bir bitkiye benziyor. Sizlere de göstereyim dedim. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz dağdaki yaban fındığı görüyor musunuz? Evet.
Yaban diyor da belki yaban da olmayabilir ha.
Buna bugün bakıklar. Derelerde Karadeniz misali bizim burada da fındığımız var.
E. Ya şimdi kalabalık gelen ha bu bunca durmaz onlar.
Cevizlerimiz var, çınar ağaçlarımız var. Demir çelik biraz zarar verse de dumanı. Ama maşallah yine de var. Evet arkadaşlar, yaylamızdaki çiçeklerden görüyorsunuz maşallah mor mor çiçekler. Cenab-ı Hak ne güzellikler yaratmış. Dağı, bayırı, ovası, yamacı yok. Ot bitkisinden canlılara türlü türlü. Evet, görüyorsunuz yukarıda farklı bitkiler var. Bu da ismini bilmiyorum ben bunlar ama farklı farklı çiçekler ve bitkiler. Evet, motorla gezenler. Bizim yonca dediğimiz bitkiler. Evet, çiçekler. Çiçeklerin ismini bilmesek de sahibini biliyoruz, Rabbimiz. Maşallah. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Çiçeklerimiz ve yaylalarımız.
Ihlamurumuz. Kanalımıza İsmail Cesur dört yüz seksen yedi kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum yapmayı da unutmayalım. Evet, görüyorsunuz. Bu da farklı bir çiçek. Maşallah. Size yakından göstereyim. Evet. Hatta az daha şöyle göstereyim sizlere. Evet. Kalbi, yüreği güzel insanlara gelsin. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dileriz.